Merhabalar arkadaşlar, dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Örnek sorularla, çalışma sorularıyla. İnşallah sizin için faydalı olur diyorum ve hemen videoma geçiyorum. Sabit hızla giden bir cismin dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. Sabit hızla giden. Evet arkadaşlar, bir cisim sabit hızla gidiyorsa veya duruyorsa bu iki durumda da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Ve net kuvvet nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bileşke kuvvet nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Biz sadece duruyorsa böyle gibi düşünüyoruz ama sabit hızla gittiğinde de hep aynı hareketi yaptığı için dengelenmiştir ve e, net kuvvet dediğim gibi sıfırdır. Doğru diyoruz. Gücün birimi joule müydü? Hayır, neydi arkadaşlar? Watt'tı değil mi? Yanlış. İş vektörel değil, skaler bir büyüklüktür. Bir yönü yoktur. O yüzden yanlış. Şu tarafa doğru iş yaptım demiyoruz. Enerjiler birbirine dönüşebilirler tabii ki. Mesela elimi sürtüyorum. Hareket enerjisi, kinetik enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor. Elim ısınıyor mesela. Zaten enerjinin en önemli özelliği bu. Enerji hiçbir zaman kaybolmuyor. Hep başka bir enerjiye dönüşüyor. Enerji yeryüzünde hiç kaybolmuyor arkadaşlar. Doğalgaz yenilenebilir enerji kaynağıdır. Değil. Diğerlerine göre daha temiz olsa da kömür, petrol ama yenilenebilir değil. O da bitici, tükenici ve onun da zararları var. En güzel, en temiz, en e, ucuz yenilenebilir enerji kaynaklarıdır ki bunlar rüzgar, işte e, sıcak su, barajlar filan. Kuvvet ve ağırlığın birimi aynıdır. Evet, kuvvetin birimi de Newton, ağırlığın birimi de Newton. Ağırlık da zaten neydi? Bir kuvvette, ortaokuldan beri bunları söylüyorduk. Düzgün hızlanan bir hareketin ivmesi artar. Düzgün hızlanıyor arkadaşlar. Yani demek ki ivmesi o zaman sabit. Yani ivme demek zaten hızlanmanın, yani ne kadar hızlanıyorsa e, ivmesi o kadar fazla diyebiliriz. Yani ivme hızlanmayı gösteriyor bir şey. Düzgün hızlanıyorsa ivmesi sabit yani. E, hep beş, her birimde mesela ivmesi beş diyelim. Her birim yolda beş hızlanıyor. Hep hızlanıyor ama hep aynı derecede hızlanıyor. O yüzden ivmesi sabit dememiz lazım, tamam mı? Eğer ivmesi sürekli artıyorsa o zaman çok fazla hızlanıyor, orantısız hızlanıyor demektir. Düzgün hızlanmıyor demektir. Artma sabittir. Hız zaman grafiklerinde grafik ile zaman ekseni arasında net alan yer değiştirmeyi verir. Doğru değil mi arkadaşlar? Neydi bizim en basit formülümüz? Hız eşittir yol bölü zamandı, değil mi? E, yolu tek başına bırakırsam buraya geçerse V çarpı T oluyordu. Grafikte arkadaşlar hız zaman grafiği verelim. E, bununla bunun çarpımı yolu veriyor ya. Yani bununla bunun çarpımı burayı verecek değil mi? Bununla bunun çarpımı bu alanı verecek. O da neye tekabül ediyor? Yer değiştirmeye tekabül ediyordu. Hatırlayalım. Proton ve nötronların boşluk dolduracağız arkadaşlar. Boşlukları doldurun diyelim.
Proton ve nötronun bir arada kalması neydi? Güçlü nükleer kuvvetin etkisiyle oluyordu, değil mi? Zaten arkadaşlar proton ve nötron diyorsak nükleerden bahsediyoruz. Nükleer gördüğümüzde atomun içindeki çekirdek aklımıza gelecek, tamam mı? Nükleer başka nelerde geçiyordu? Nükleer enerji vardı. Orada da çekirdekte bir takım faaliyetler oluyordu, değil mi? Nükleer deyince aklımıza her zaman atomun içindeki çekirdek gelecek. Ve orada müthiş büyük bir e, enerji saklı. Atom bombası da mesela o yüzden o kadar güçlü. Nükleer santraldeki elektrik üretme sistemi de o kadar güçlü. Çünkü içinde o atomu bizim gözle görmediğimiz atomun içinde çok büyük enerji saklı. Bir sistemin iç, iş yapabilme yeteneğine ne diyoruz? Enerji diyoruz. Cisme etki eden ne kuvvetin cismin kütlesine oranına kuvvetin kütleye bölüyorum. Bize neyi çağrıştırıyor arkadaşlar? Hemen böyle bir cümle size bir şey çağrıştırmadığında hemen netleştirin gözünüzün önünde. Ne diyor? Cisme etki eden net kuvvetin cismin kütlesi oranı, yani net kuvveti kütleye bölmeyi anlatıyor bize, değil mi? E o, o da bana neyi verir? İvmeyi vermez mi? F net eşittir M A değil miydi arkadaşlar? Bunu bu tarafa geçirirsem F bölü M olmuş olur. Yani bana ivmeyi vermiş olur. Bir su içeyim. Gergin bir yaydaki potansiyel enerji yayın uzanımına bağlıdır. Uzanımına bağlıdır. Sabit hızla, hızla giden aracın ivmesi sıfırdır, değil mi? Hızlanmıyor. İvme deyince hızlanmak aklına gelecek. Burada hızlanma yok ki. Sabit hızla gidiyor. Hep aynı hızla gidiyor. Sürtünme kuvveti genelde hareketi zorlaştırır. Çok nadir kolaylaştırdığı yerler var. Ya kolaylaştırdığı yerler de vardır tabii ki. Ama genelde zorlaştırır diyelim. Genelde kelimesini unutmayalım. Ne yapar? İşte makinelerin verimini düşürür, değil mi? Sürtünmeden dolayı filan. Dengelenmiş kuvvetlerde net kuvvet sıfırdır. Demin söylemiştik değil mi? Bir daha açıklamayayım. Evet, tik koyacağız. Hangisi yenilenebilir, hangisi yenilenemez? Rüzgar enerjisi yenilenebilir. Petrol yenilemez. Fosil yakıtlar diyoruz. Petrol, kömür, doğalgaz. Bunlar fosil yakıtlar ve bunlar yenilenemez. Bitici, tükenici ve zararları olan pahalı enerji kaynakları. Bizim o yüzden acilen hem ucuz hem çevre dostu e, yenilenebilir enerjilere yönelmemiz lazım. Yenilenebilir enerji, hidrojen yenilenebilir, biyokütle yenilenebilir, hayvanın atıklarından oluyordu hatırlayın. Nükleer enerji Yenilenemez. Jeotermal sıcak su kaynakları yenilenebilir. Doğalgaz yenilenemez. Kömür yenilenemez. Geçtim. Evet, problemleri ve şeylere geçtik. Test soruları ve klasiklere geçtik. Sürtünme katsayısının olduğu yatay düzlemde bulunan iki kilogram kütleli cisme yatay doğrultuda on Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanıyor. Bu cismin ivmesi kaç? İlk önce arkadaşlar ivmeyi bulmak için F net eşittir. Ben şu formülü hemen ivmeli sorularda bir yere koymalıyım, değil mi? Şimdi F net'i bulmam için peki. E, şimdi kuvvet on ama direkt buraya on mu yazmalıyım? Kuvveti on, F neti on değil. F neti bulmam için bir de buna etki eden ters yönde sürtünme kuvveti var. Onu bulmam lazım. Sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? F sürtünme, sürtünme katsayısı çarpı K çarpı neydi? Yani K burada sürtünme katsayısı kaç? sıfır nokta bir. Bu da e, tepki kuvvetimizdi. O da yere doğru ağırlığını hesaplayacaktık. iki kilogram kütle ise on ile çarptığında bize ağırlığını veriyordu. yirmi Newton ağırlığı varsa yirmi Newton da tepki kuvvetimiz vardı. Çarptığımızda sürtünme kuvvetimiz kaç çıkar burada? iki çıkar. O zaman bu tarafa doğru iki. Bu tarafa doğru on Newton'la çekiliyor. Net kuvveti bulmam gerekiyordu. Sürtünmeyi o yüzden bulup çıkarmam lazım. Önce sürtünme. Bu tip sorularda, sürtünme sorularda önce şunu bulun, sonra da şunu bulun. Hep iki formülü yapıyorum. Hep aynı şey. Hep iki formülü yapıyorum sürtünme sorularda. Bu tip ivme istenen. O zaman F netim sekiz, kütlem iki. Buradan çok rahat ivmemin dört metre bölü saniye kare olduğunu bulmuş oluyorum. Geçtim. X, Y, C, Z cisimleri serbest bırakıldığında yere çarptıkları andaki hızları ne olur diyor. Kıyaslayın diyor arkadaşlar. Burada A şu yüksekliği vermiş. Bu H, bu H, bu üç H olacaktı. Arkadaşlar burada kütleleri önemsemiyoruz. Aynı yükseklikten düşenlerin hızları aynı oluyor. O zaman X eşittir Y hız olarak Z diyelim. Ee, bunlardan daha büyük olan daha yüksekten daha hızlı düşecek demektir. Z olacak. Yani kütlelerin bir önemi yok. Neden? Çünkü M G H buradaki enerjisi. Sonra burada neye dönüşüyor? bir bölü iki M V kare kinetiğe dönüşüyor. Bak M'ler gidiyor. Değil mi? M'ler gidiyor. Buradaki H ne kadar yüksekse V de o kadar yüksek çıkacak. Tamam mı? Bu yüzden kütlelerin bir önemi yok. Geçtim. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran cisme kuvvet uygulandığında hızı sekize çıkıyormuş. F e, kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? Arkadaşlar buradaki ben e, dur, dur, durup duruyor burada. Burada da harekete geçmiş. Değil mi? Burada hangi hareket tarzı var? Kalemimi değiştirmek istiyorum. Kinetik enerji.
bir bölü iki m v kare, değil mi? Baştaki enerjisi, kinetik enerjisi ne? sıfır. Sonraki kinetik enerjisini bulduğumda o harcanan enerji bana işi verecek. Yani enerjiyi bulmam yetecek arkadaşlar. İşi bulmam için. Zaten iş neydi? Harcanan enerjiydi. Evet, şimdi o zaman baştaki sıfır hesaplamama gerek yok. Buraya geldiğinde enerjimiz kaç olacak? bir bölü iki çarpı m ne? Hmm. E, çarpı hızı sekize çıkıyor. Karesi hmm. M, M iki, M arıyorum. Bunlar gitti. altmış dört kinetik enerjisi altmış dört ise yapılan işte altmış dörttür arkadaşlar. Geçtim. Verimi yüzde yetmiş beş olan bir makinenin yaptığı iş üç bin jüldür. Bu makinenin harcadığı enerji kaç jüldür? Verim eşittir. Neydi arkadaşlar? Hatırlayın. Yapılan iş harcanan enerji. O zaman e, verimi yazalım. yüzde yetmiş beş demek ne demek? yetmiş beş bölü yüz demek. Yapılan iş üç bin joule ise harcanan enerjiye bakalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ne olur? <clears throat> Burada çok uğraşacağız. Şuraya üç bin değil de bin mi yapsak? Şey, bin beş yüz mü yapsak? bin beş yüz yapalım, daha güzel olacak. bin beş yüz. O da ne yapar? iki sıfır daha geldi çarpı olarak geçti. Bölü yetmiş beşten iki ile çarparsam üç sıfır, enerjim iki bin çıkmış oluyor. Formülde verim sorularında <clears throat> hep güç sorularında, verim sorularında hep yerine koyuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. X, Y makineleri sırasıyla <clears throat> E ve iki E enerji harcamaktadır. Verimlerini kıyaslayın. Hiç işlem yapmama gerek yok. Az enerji harcayan daha verimlidir, değil mi? Çok enerji, çok elektrik harcaması bir makinenin işime gelir mi? Verimsiz demektir, değil mi? Ne kadar az enerji harcarsa, elektrik mesela atıyorum harcarsa o makineden o kadar memnunumdur. O zaman X'in verimi Y'ye göre daha iyidir. Cismin sıfır T zaman aralığında hızı artmaktadır e, diyor. Buradan çıkarabilir miyiz? Hangileri doğrudur? Burada konumun arttığını görüyorum. Hızın arttığını görmüyorum, değil mi? Bir su içeyim. O zaman hız için bir şey diyemem. Yani düzgün artıyor, bir de sabit hızla gidiyor. Yer değiştirmesi üç x'tir. Evet, iki x'ten beş x'e geldiğine göre aradaki fark bana yer değiştirmeyi veriyordu. Doğru. Aldığı yol beş x değil üç x'tir arkadaşlar. O zaman yalnız iki.
Geçtim. K noktasına vardığında cismin kinetik enerjisi kaç M G H olur? Buradaki e, enerjisi kaç arkadaşlar? Burada sadece potansiyel enerjisi var değil mi? Burada potansiyel enerjimiz kaç? <clears throat> M G H'tan potansiyel enerjimiz M G dört H. dört M G H burada. Değil mi? Bu neye dönüşecek burada? M G H'a dönüşecek. Çarpı bir de burada hız kazanacak değil mi? Tamamen oraya çıksaydı aynı yüksekliği kinetik enerjisi olmayacaktı. Orada duracaktı. Ama e, daha aşağıya düştüğü için bir bölü iki M V karesi olacak. O zaman ya da kinetik diyelim sadece. Hem burada potansiyelimiz olacak hem kinetiğimiz olacak. Hızımız olacak. E kinetik. O zaman e, bu bu tarafa eksi olarak geçerse dört M G H eksi bir M G H üç M G H kinetik enerjisi olmuş olacak. Bu kadar. Daha çok soru tarzı var ama hepsini bir videoya sığdıramazdım. Sizin için derlemiş oldum. E, konu anlatımlarında daha çok soru örnekleri görebilirsiniz. Anlamadığınız kısımların konu anlatımı videolarına bakarsanız sizin için daha faydalı olur. Yazınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.